Gençler, efsane yayınlarından güzel bir orta dikme sorusu var. Düzlemde A B C eşittir yüz kırk derece olacak, olacak biçimde bir A B C açısı çiziliyor diyor. Biz onu çizmeye çalışalım. Şu şekilde. Şöyle yaptık gençlik. Şimdi A B C açısı diye yazalım şuraya. A, B, C açısı. B açısı kaç derece olacak gençlik? yüz kırk derece olacak şekilde çizin. A B'nin orta dikme doğrusu ile onu da yapalım. A B'nin orta dikme doğrusunu yapmaya çalışalım. Onu da şu şekilde yapalım. A B'nin orta dikme doğrusu gençlik. Şöylece yaptığımızda bu orta dikme doğrusu hem doksan derece hem de buralar ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bir de B C'nin orta dikme doğrusu diyor gençlik. Onu da çizmeye çalışalım. B C'nin orta dikme doğrusu. Onu da şöylece çizmeye çalışalım. Heh, şu şekilde. O da dik ve şuralarda ne olmak zorunda? Eşit olmak zorundadır. P noktasında kesişiyor. Bize diyor ki M A P C açısı kaç derecedir diye soruyor. Mesela bu açıyı çizmemiz lazım. Onu da çizelim gençlik. Onu da şöyle çizelim. Bir bakalım. Heh. Şöylece çizersek P'yi şurayla birleştirirsem gençlik, bizden istediği açı neresi olacak gençlik? Şu açının tamamını isteyecek. Bakın şurada hem diklik hem de kenar ortay olduğu için bu üçgen ikiz kenardır. Şunu şöylece birleştirdiğim anda şu üçgen ikizkenardır. Yani bu açı alfa ise bu açı alfa. Hem diklik hem kenar ortay üçgen olduğu için B P C üçgeni de ikizkenar olduğu için buralar beta beta'dır. Soru bizden iki alfa artı iki beta istiyor. Şu üçgene bakın, şu üçgenle şu üçgenin birleşimine bakın. Burada bir dörtgen var. Dörtgenin iç açılar toplamı kaç derece? üç yüz altmış derece. doksan, doksan daha kaç eder? yüz seksen. Geriye kaldı yüz seksen. yüz kırkını kullandım. Alfa ile beta'nın toplamına ne kaldı? kırk. Soru benden ne istiyor? iki alfa artı iki beta istiyor. Yani cevabımız ne olacak gençlik? seksen olacak. Bugünkü sorumuz bu kadar. Görüşürüz gençler.